Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda evlenen Müge Anlı Instagram sayfasına eşinin soyadını ekledi. Müge Anlı'dan evliliği sonrası ilk hamle. Eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun soyadını profiline ekledi ve evlendiklerini doğrulamış oldu. Ve artık o Müge Anlı Yüzbaşıoğlu. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.